Cümleten selamun aleyküm millet. Ee, geçen oyunda bir bokluk yemişim. Oyun resmen gameplay olmuş. Yani oyun benim sesimi bastırmış. Bir bokluk yemiştik orada. Ee, mal gibi videonun sesini kısacağımıza oyunun sesini kısmayı unutmuşuz. Ee, işte hangi akılla hangi akılla itaat ettiysem artık, yani şey ettiysem, hangi kafayla çektiysem artık işte. Yeter herhalde bu ya. Yeter yeter. Biraz daha mı kıssam? Neyse. Ee, şimdi Black Ops'a kaldığımız yerden devam edeceğiz işte. İkinci bölüme devam edeceğiz. Yani her bölüm sırayla çekeceğim işte. Ee, bu arada ne diyeyim? Hiçbir şey demiyorum. Aklıma bir bok gelmedi. Neyse. Kaldığımız yerden devam edelim ya. Ne diyeyim yani? Aptallık etmişiz. Adam gibi yani videoyu atarken de ben birinci bölümü atarken de kontrol etmedim. Yani <laughs> üşendiğim için direkt attım ya. Asiktir ya. Videoyu attıktan sonra baktım ki az siktir dedim ama benim sesim dedim. Oyunun sesi bastırmış benim sesimi. Azıcık su içeyim. Ha. Azıcık su içtim. Yanımda su bulundurunca olmuyor ya. Gerçekten ben de çok susuyorum ya. Dilim damağım kuruyor. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Ben fazla uzatmayayım. Evet amcaoğlu. Dostum da. Ha amcaoğlu ya. Dur oğlum bunun sesi niye bu kadar az geldi lan? Aa, az geldi. Dur kanka çok kıstık <laughs> demek ki. Şu makul. Ana sikeyim. Nereye gitti lan? Ha. Anamı. Şuna bak ya. Videonun yarısı ses ayarlamakla geçiyor. Kafamı sikeyim. Amına kodum amcaoğlu seni. Senin doğuranlarını şey ettirsin bana. Ha geliyor. Şeyhmuz geliyor. Ne var lan? Ha ne lan? Ha ne? Amcaoğlu. Amcaoğlu etme. Amcaoğlu'yu dövüyorlar. Amcaoğlu. Ha taşı alayım amına koyayım, kafasını yarayım şunu. Gel lan buraya gel gel. Amına kodum. Kalk amcaoğlu kalk. Az daha götüne cop giriyordu. Mason değil, benim adım Süleyman. Geçen videoda da söyledim bunu ya. Tek adımla başlar. Birinci adım. Bu birinci adım. Ha ha. Anlıyorum ben seni. Anahtarla. Şimdi Vortuka mı? Amına koyayım beni mahzene kitlemişsiniz lan resmen. Bu ne biçim bıçak oğlum? Bir tane demir bulmuşlar. Sarmışlar bezi amına koyayım. Elime tutturuveriyor amına koyayım. Gidelim bakalım.
Ne oluyor lan orada? Ananı satayım. Gel la gel. Ağzına sıçtığım iti. Bok çuvalı. Aferin lan. Aferin lan. Vur amına koyayım. Şşş. Ağzına sıçtığım iti. Beri bak beri. Aa, kurtardım. Senin de amına koyayım ben. Lan öldü. Amına kodumun iti. Ee, o da öldü ya. Geliyorum emmi. Geliyorum. Bu ne? Geliyorum bekle. Tutun lan onları, tutun. Tutun onları. Oğlum bir dakika kafam karıştı ya. Kafanızı sikeyim. Ananı sikeyim, serbest kaldılar. Allah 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 Allah. Süleyman. Süleyman nerede? Ananı sikeyim, bu ne? Sergi mi? Yok, senin adından sonra Şehmuz. Yok lan, Şehmuz olmasın. Selahattin olsun senin adın amına koyayım. Aynen aynen. Selahattin olsun. Dövün amına kodum itlerine. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Of. Selahattin kazmayı aldı. Sikecek ortalığı. Hadi bakalım. Ne zaman? Amına koyayım bana güven. Lan ben burada olmaydım götünüze kar yağdıydı lan zaten. Amına koduklarım.
He and us are not so different. We are all soldiers without an army.
Oo. Boku yediydiniz oğlum. Bana dua edin siz. Siz asıl benim bokumu yiyeceğiniz. Bokumu yiyeceğiniz yerde benim arkamdan konuşuyorsunuz amına koyayım.
We are all brothers.
Tabi oğlum. Emmoğlu doğru söylüyor amcaoğlu. Kardeşiz tabi oğlum. Ha ha tabi. Ne oluyor lan? Ha siktir. Bizim aşireti vuruyorlar. Vurun lan. Ananı Selahattin. Selahattin. Asiktir. Adamsız Selahattin. Kazmaya oturtturdu adamı. Aha. Tabanca. Aa. Efendim lan.
Reznov, your men must know this is suicide. Victory cannot be achieved without sacrifice.
Fedakarlık etmeden zafer elde edilemez.
We Russians know this better than
Biz Ruslar bunu herkesten daha iyi biliriz. Rus, Rus, Rusya, Rus, Rusya'yı mı bura? Rusya'yı mıymış bura? Ha, o zaman davay davay. Az siktir.
Over here!
Hep öldü lan amına koyayım. Selahattin itin. Amcaoğlu itin. İtin. Dövmesin amına mı? Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Değil mi? Geberin amına koduklarım. Ay. Ay nefesim daraldı. İt. İt. Burada sizi iterken benim nefesim daralıyor. Psikolojik bir şey amına koyayım. İt. İt. Ağzına tükürdüklerim. İt. İt. Amına kodum. Götünüze kar yağıyor götünüze. Baksana oğlum ya. Mahzen burası. Hapishane bile değil amına koyayım. Ne biçim hapishane? Allah belanızı versin. Amına kodum itti. Şuna bak. Lan çoluğunuzu çocuğunuzu şey ettiklerim. Allah belanızı verecek ya. La bir siktirin gidin ya. beş dakika bulaşmayın ya. beş dakika ya. Alın amına.
Abi oğlum. Ne sol kanadı lan? Nereden geliyor? Allah. Allah cezanı verecek. Bunun da amına kodum. Onun da amına kodum. Onun da amına kodum. Üçüncü adım. Ateş yağmuru mu? Ee, tamam lan, benim adım Mason hadi. Madem amına Süleyman Süleyman diyoruz, duymayınız. Ya adımız Mason olsun bari. Aferin lan. Aferin lan. Freedom lan. Allah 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 Allah. Beşli özgürlük. Allah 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 Allah.
Months of planning, Mason. We will not pause. We will not fall.
Allah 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 Allah. Saldırın lan. Saldır Selahattin. Selahattin kapıyı kır. Selahattin kapıyı kır. Amına koyayım, ben olmasam götünüze kar yağdıydı lan. Bana dua edeceksiniz oğlum. Mason abinize dua edeceksiniz. Amcaoğlu da güçlüymüş. Baksana tek tekmeyle kapı açıyor amına koyayım.
Sergei! Break open the arms lockers! Mason, climb the tower and support the uprising in the south.
Ha. Destekleyeyim mi? Hı. Amına koyayım, bizim Selahattin kapıyı kırıyor. Hulk la Hulk. Hulk amına koyayım.
What about you, Reznov? For our plan to work, we need every man to play his part.
Step four, unleash the horde.
I will rally the men!
Adamları toplayalım. Amına koyayım. Ne yapıyoruz? Oo abi. Abi buyurun. El yapımı mancınık abi. El yapımı. İnsan eliyle böyle. Orada normalde odun yerine insan tut. Bak bak görüyor musun? El yapımı mancınık abi. Bunlar ne akıllı adamlar var la. Dilim dolaştı bak gene. Sabah sabah amına koyayım. Baba baba baba. Geberin piçler. Allah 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 Allah. Saldırın lan. Merhaba. Oğlum adam da aynı çiftçi yüzü var amına koyayım ya.
Arm yourselves, comrades! Reinforcements
Anladım amcaoğlu. Amcaoğlu sen keleşi nereden buldun?
Just as we planned.
How do we achieve step Mason's weapon will soon be ready.
Aa pompalı. Merhaba emmoğlu. Amcaoğlu gidiyoruz.
Forward, men!
Allah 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 amcaoğlu.
To the ground! Hurrah!
Allah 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 amcaoğlu. Saldır amcaoğlu. Allah Allah Allah.
Watch my six.
Allah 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 Allah. Senin de amına koyayım ben.
The chopper is here!
Ağzına sıçayım. Ah! Lan sikerim belanızı ha. Liksüzle. Alın amına koyayım. Az siktir. Keleşi buldum, iyi oldu. En sevdiğim silah. Allah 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 Allah. Aslında M dördü daha fazla seviyorum ama. Senin ben amına koyayım. Senin ben amına koyayım.
The chopper is here! How is this good? Because it is as we wish. Stand by!
Al amına koyayım ha. Bomba da yok amına koyayım. Ben oradan gitmem. Götümde araç patladı amına koyayım. Allah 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 Allah. Ananı sikeyim, bomba bıraktı la o. Ah ölüyor amına koyayım gene. Gene ölüyoruz gene. Seni amınıza koyacağım şimdi. Çok sinirlendim. Vallahi çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Nerede sen? Allah Allah Allah. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Vallahi çok sinirlendim. Nerede? Nerede lan? Amına koyayım. Ah! Çok sinirlendim. Vallahi çok sinirlendim. Sabah sabah. Sikerim yapacağınız işe ha. Allah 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 Allah. Ah amcaoğlu. Amına koyayım, bir şey vuruyor. Zıpkınımı alayım. Aha amına koydum. Amına koydum. Aha. Lan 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 az siktir. Ha. Ha. Aha. İyi dalalım hadi. Allah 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 Allah. Lan mahkumu öldürdüler burada. Amına koduklarım. Alın götünüze sokun. Bu ne lan? Az siktir. Grand Luger var la. Bana lazım. Normal keleşi var daha iyi. Taarruza geçiyorum. Allah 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 amcaoğlu amcaoğlu. Yardırıyorum amcaoğlu. Hadi yiyenlerim. Hadi bakayım yiyenlerim dalın. Allah. Aman koyayım intihar etti galiba ya. Veyahut da ayağa takıldı, merdivenlerden düştü öldü. Allah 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 Allah. Vurun lan amına koyayım. Ne oluyor lan? Selahattin, Selahattin kapıyı tut.
Selahattin kapıyı tut Selahattin. Hasiktir Selahattin. Hasiktir. Amına koyayım. Galiba Selahattin öldü. Ağzına sıçayım. Açayım mı? Nereden açıyoruz? Açtık zaten. Bilmiyorum. Panikten bir yerlere bastım ama orada. Gö- şu gösterdiği işarete doğru gidiyorum. Basıyorum bir şeyler ama. Dur. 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 Siktir. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Elime bıçak alamıyorum. Battlefield'de alıyorduk amına koyayım. Altıya basınca elle bıçak geliyordu amına koyayım. Bunda gelmiyor. Bunu amına koyayım bunu. Bunu amınıza koyayım ya. Allah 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 Allah. Uf. Pompalı ve. Pompalı ve. Pompalı iyiydi. Allah cezanı ver. Ih. Gel lan buraya. Ah. Arsuz bunlar hocam. Arsuz. Çok fazla zamanımız var. De amına koyayım gidiyor de. De hadi emmoğulları. Amına koyayım bunların. Ne o? Bomba mı o? Patlatacağız mı onu? Ne o amına koyayım? Ananı sikeyim. Matrix! Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? SWAT girdi amına koyayım. Amına koyayım SWAT girdi içeri. Şunlara bak. Zırhlı mıhlı amına koyayım. Pezemekler. İmansızlar. Çoluğunuz çocuğunuz var. Defolun gidin. Niye askerlik ediyorsunuz? Gebereceğiniz buralarda ya. Belgelerinizi yıkarım vallahi. Kış. Ah. Ah ölüyor. Lan siktir git. Amına. Amına kodu. Allah Allah Allah. Ağzına sıçacağım ya. Ne minigun'ı lan. Az sük. Cephanelik. Az siktir. Ananı sikeyim. Al işte. Hiçbir Call of Duty'de olmayan bir şey var şu an elimde. Amına koduklarım. Isındı. Allah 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 Allah. Tommy Vercetti oldum bak.
Nutter Tolos yazayım da mermisini fulleyeyim şunu bari. Allah Allah Allah. G T A Vice City, onun da bir ara videosunu çekerim de. İlk önce başladığım serileri bir az çok bitirmeye çalışak da. Aa! Vur, indir onu. İndir onu. Tamam. Vur. Vur kahpenin evlatları, vur. Vur. Senin de amına koyayım ha. Senin de amına koyayım. Lan sikeyim. Ta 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 ta. Lan oğlum çabuk ısınıyor bu ya. Ha. Nerede? Burada mı? Allah Allah Allah. Az siktir gene ısındı. Oğlum çok ısınıyor bu ya. Vallahi ısınıyor ya. Beğenmedim ben. Süleyman Minigun'ı beğenmedi. Çok ısınıyor. Tuttu mu darayacak oğlum. Böyle bir şey mi var ya? Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Hele amına kodum itleri sizi. Ha. Vurmayanın amına koysunlar. Vurun lan. Amına koduklarım. Ne oldu lan? Sis attı öçler. Abi sikeyim. Biliyorum ben böyle bir şey olacağını amına koyayım. Yani biliyordum böyle bir şey. Ya kaldı gidelim ya. Amına koyayım bıktırdınız ya. Göz yaşartıcı gaz kullandılar, nefes alamadım. Ha, bir de ölüme terk ettiler. O da iyiymiş.
Never left me.
Beni asla bırakmadı. Oğlum amcaoğlu bırakır mı lan? O bizim amcaoğlu.
The door will not hold them forever.
Bırakır mı onu?
We do not have much time. Within this shrine, to the hypocritical decadence of Vorkuta's leaders, lays the key to step eight.
Freedom.
Freedom. Özgürlük. Abi oğlum. Neye biniyoruz? Motor. Dan dan dan. Anan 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 anan. Anan anan anan. Üf. Ghost Rider oldum bak şimdi. Bir de alev alayım, tamam. An.
That is the train!
Trene gidiyorum. Amına koyayım. Gerçi bunda nişancak da yok ama bir şekilde mermi denk geliyor lan adamlara. Ben de hayret ettim ona ha. Eskiden bitirdiğimde, çok bitirdiğimde hayret ettiydi ha. Adamlara denk gelirdi ama nişancak yok, bir şey yok. O siktir onu. Yok amına. Sikeyim bacağınızı. Kaç. Kaç. Dillüksüz bunlar, kaç. Ah. Lan ne kurtuldum ama. Üf. Eyvah. Motor yanıyor. Motor yanıyor.
Aa vurdum lan. Buna mı yanaşıyoruz? Yanaş. Yanaş.
G!
Makine, makinalı tüfeği mi alayım? Ha şunu mu? Vallahi bana verdiğin iyi oldu. Süreydim daha kötü sürerdim amına koyayım. Allah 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 Allah. Da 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 üf. Ya ne darayam be. Da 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 da. Aa! Ta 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 ta. Ne lan? Ne lan? Amanıza koduklarım.
Where the fuck's the train?
Vomi beşi ah. Bunu atıp gidiyoruz mu?
Jump, Mason, jump!
Atla. Atlayayım. Ben gidiyorum. Ne bok girsen ya amcaoğlu. Şaka yaptım amcaoğlu, hadi sıra sende gel.
Turn! Come on! Step eight, Reznov! Freedom!
For you, Mason!
Ne demek benim için lan?
Reznov!
Allah belanı versin, beni bıraktı. Pushed.
And that was the last you saw of Viktor Reznov.
Yes. At least for a while.
Ne en azından bir sürü amına koyayım. Kaçışından sonra Hudson ve C I A'de görevlendirildin. Bu ne lan?
Reznov was my friend.
Benim dostumdu ama başaramadı.
Viktor Reznov was a communist.
Victor Reznov bir komünistti.
Tested me.
Beni sorguladılar. Pes etmeyeceğimi biliyorlardı. Tıpkı şu an şu an gibi. Nükleer reaktör onu öldürmedi. Evet.
There were others.
Öldürmem gereken başkaları da. Ne diyorsunuz amına koyayım ya? Ben ne bileyim kim amına koyayım. Kafana tüküreyim. Huu, ne etti la o? Bu ne? Alex Mason Pentagon'a çağrılır. Ne oluyor lan? Amına koyayım, bölüm geçtik. Yeter arkadaşlar. Ben burada videoyu durduruyorum. Diğer bölüm artık devam ederiz. Ee, hepinize ne diyeyim? Sağlıcakla kalın diyeyim. Ne diyeyim yani? Allah şifa versin vücudunuza evladım. Yani ne diyeyim yani? Ee, ister beğenin, ister beğenmeyin. Yani like ya da dislike atın, fark etmez. Ee, abone işine gelirse olmayın lan, boş ver. İzleyin izleyin geçin, bir şey olmaz.
Nasıl olsa kafam esiyor, atıyorum öyle işte. Neyse baylar, eee, baylar bayanlar mı diyeyim? Ne diyeyim yani? Millet diyeyim yani. Kısacası millet diyeyim. Arkadaşlar diyeyim he. Kapıyorum ben ya. Ben kapa kapama şeyini de yapamam. Açılış şeyini de yapamam. Konuşmasını da yapamam. Yani ben öyleyim de. Ben beceremem. Ben beceremem. Ben kapıyorum ya. Yeter ya. Kapıyorum hadi. Ayıptır ya.